Uyku apnesi toplumda sıklığı artmakta olan, yaşam kalitesini düşüren bir hastalık. Ehliyet yenilemede de hastalığın kontrol altında olduğuna dair rapor isteniyor. Peki uyku apnesi tedavisi nasıl yapılıyor? Sürücüler ehliyetlerini nasıl yenileyebiliyor? TRT Haber muhabiri Fatma Demir Turgut yanında konuyla bizleri bekliyor. Şimdi sözü onlara bırakalım.
Uyku apnesi kazalara ve başka sağlık sorunlarına neden olan önemli bir hastalık ve maalesef bazı kişilerde ehliyetlerinin yenilenmeyeceğini düşündüğü için uyku testinden kaçınabiliyorlar ve uyku testini hem de uyku apnesini konuşmak istiyoruz. Profesör Doktor Duygu Özol'a soracağız. Kendisi Süreyyapaşa Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde uzman doktor göğüs hastalıkları konusunda. Neler söyleyeceksiniz efendim? Biz şu anda uyku bozuklukları merkezindeyiz. Siz burada hastaları uyutup uyku apnesini tespit ediyorsunuz, değil mi?
Evet, öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Uyku apnesi bizim için son derece önemli bir hastalık. Toplumda da sıklığı giderek artmakta. Erkeklerde %4-8 arasında, kadınlarda %4-5 oranında gördüğümüz bir hastalık. En az astım kadar, diyabet kadar da sık görülen bir hastalık. Dolayısıyla bu kadar önemli bir hastalığın çok ciddi sorunları olabiliyor. Gece uykusunu alamadığı için kişi gün içinde uyku hali hissediyor, yorgunluk hissediyor ve tabii bir taraftan da gece boyunca horladığı, nefesini tuttuğu için de uykusu bölünmüş oluyor, kalitesi düşüyor, uyku mimarisi bozulmuş oluyor. Tüm bunların sonuçlarında da özellikle işte ehliyet yönetmeliğinde buna vurgulandı 2016 yılında ciddi sorunlar yaşayabiliyorlar. Ama korkulacak bir hastalık değil çünkü tedavisi olan bir hastalık.
Ve ehliyetin de yenilenmesi gerekiyor ve 31 Temmuz'a kadar da uzatıldı bu süre. Ve kişiler de maalesef bu testten kaçınabiliyorlar. Oysa dediğiniz gibi tedavi aldıkları takdirde ehliyetlerini yenilemelerinin önünde bir engel yok, değil mi?
Evet, biz 2016'dan beri o kadar çok kişinin ehliyetini yeniledik ki burada önce tanı amaçlı bir polisomnografi testi yapıyoruz. Polisomnografi testiyle hastanın ağırlığını tespit ediyoruz, organların etkilenme durumunu belirliyoruz. Daha sonra da tedavilerini vurguluyoruz hastalara. Ve ehliyetlerini yenilerken de tedavisi olan bir hastalık eğer tedavisiyle uyumluysa, düzenli kullanıyorsa da bizden aldıkları bir doktor raporuyla rahatlıkla gidip aynı gün içinde ehliyetlerini yenileyebiliyorlar.
Peki bunu nasıl kanıtlıyorlar, bu tedaviyi aldıklarını?
Bunun birkaç tane tedavisi var ama altın standart tedavi yöntemimiz bizim pozitif hava yolu basıncı tedavisi, maske tedavisi olarak biliniyor halk arasında da. Biz bunlara bu cihazları veriyoruz. Evde bu cihazları çok düzenli kullanıyorlar ve bu cihazları kullandıktan sonra da içlerindeki akıllı kartlar sayesinde ne kadar kullanmış, nasıl kullanmış, memnun mu, hafızası nasıl, basıncı nasıl hepsini görebiliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Duygu Özol, kendisi Süreyyapaşa Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde göğüs cerrahisi uzmanı.
Evet, uyku apnesi olanların uyku testinden kaçınmaması gerekiyor ve tedavilerini de düzenli almaları gerekiyor. Özellikle de sürücüler için eğer uyku apnesi varsa çok tehlikeli sonuçlar ortaya çıkabiliyor, kazalara neden olabiliyor bu durum. Bu bilgilerle sözü tekrar Ankara'ya bırakıyoruz.